Geçmiş olsuna mı geldin Sultan? Oo. Boynu yere düştüğüne göre derdi büyük ha?
Senden derman dilenmeye gelmedim.
Ya Sultan ya. Burnu düşse eğilip yerden kaldırmazsın ha. Ama işte ben göreyim ne edeceksin. Gel hele gel. Otur şöyle.
İyi.
Derdim var ama dermanını sormayı ar görüyorsun kendine. Bir deliye muhtaç kaldığın için kızıysan kendine ha Sultan.
Zaten duymuşsundur. Jandarma gelip Serhat'ı götürdü. Madem her şeyi bilirsen, Serhat'ın başına gelecekleri de bilirsen. Serhat'ın akıbeti aşiretimizin akıbetidir. Bir söyle hele, ona atılan iftira onun üstüne yapışacak mı? Yoksa Serhat bu beladan kurtulacak mı?
Gaybı ben ne bilem, onu Allah bilir.
Suya bak, su söyler orada görsün.
Su göstermez onu. Bir kalk hele. Heh. Bak hele. Göreyim misin?
Ne göreceğim? Ben hiç şey anlamadım.
Göremezsin. Bulanık çünkü. Al o süzgeci. Al o bardağı da. Ha. Şimdi süz, bardağa doldur.
Yetti bu kadar.
Et.
Heh, al bak şimdi.
Eliye sağlık Sultan ya. Hasta olmuşum biraz biliyor musun? İnan böyle elim kolum tutmuyor. Size de zahmet verdim.
Sen hasta değilsin. Sen delisin. Kimi kandırıyorsun?
Ya deliyem ayrı ama yok yok bedenen de hastayım gerçekten biraz Sultan.
Sen var ya, bildiğin ruh hastasısın. Ben de gelmişim senden medet umuyorum. Tövbe ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim.
Sultan!
Hey!
Merak etme. Senin oğlunu kimse hapse atamaz.
Ama Serhat da toprağından vazgeçmez. Kendisi gönüllü olacak hapse girmeye.
Saçma saçma konuşma Allah aşkına. Deli. İnsan böyle bir şey için gönüllü olur mu? Tövbe yarabbim ya. Bu kadar yolu geldim.
De işte. Ya madem bir yere inanmıyorsan ne geldin ta buralara kadar ya? Deli midir nedir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.